İftar sofralarının baş tacı pide için girilen kuyrukları iki gündür ekranlarınıza getiriyoruz. Oysa risk alıp bu kuyruklarda beklemenize gerek yok. Çünkü pidenizi kendiniz yapabilirsiniz. İşte pidesini evde yapmak isteyenlere hem leziz hem de çok kolay bir tarif.
Koronavirüs karantinası devam ediyor. Tabii mutfakta geçirilen zaman da gün geçtikçe artıyor. Önce ekmek yapmayı denedik ve birçoğumuz da aslında o kadar zor olmadığını gördük. Peki pide yapabilir miyiz? Pide yapımı zor görünüyor. Efendim pide yapabilir miyiz evde? Zor mu?
Tabii ki de yapabiliriz. Hatta malzemeleri neredeyse ekmek, e, ekmek malzemeleriyle aynı malzemelere sahip. üç su bardağı unumuz var. bir su bardağı ılık suyumuz var. bir, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. bir yemek kaşığı kuru mayamız var. bir yemek kaşığı şekerimiz ve üç yemek kaşığı sıvı yağımız var. Diğer malzemeleri de pidemizin üzerine sürmek için.
Çörek otu var, susam var, yumurta.
Yoğurt var ve yumurta sarısı var.
Önce ılık su, şeker ve toz maya karıştırılıyor. Mayanın aktif hale gelmesi için beş dakika beklemek yeterli.
Unumuzu bir kaba alıp, ben normal un kullandım ama isteyenler tam buğday unuyla karıştırarak da yapabilirler. Daha sağlıklı olur. Tuzumuzu da döküyoruz. Mayamız aktifleşmeye başladıktan sonra, ki biraz aktifleşmeye başladı, üzerinde köpürcükler oluşmaya başladı.
Tüm malzemeler beş dakika yoğruluyor. Duruma göre biraz daha un katmak gerekebiliyor.
Şu anda ele yapışan bir hamur bu, çok yumuşak. Bu yeterli un mu?
Ee, değil aslında şu anda birazcık daha un ekleyerekten e, yoğurup elimize yapışmayan ama yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor.
Yoğrulan hamur cam kasede üzerine temiz bir bez örterek bir buçuk saat mayalanmaya bırakılıyor.
Bir buçuk saat bekledik. Bakalım hamurumuz ne kadar kabarmış. Oo, bayağı kabarmış.
Evet, bayağı kabarmış.
Neredeyse üç katına çıktı galiba.
Evet, neredeyse üç katına çıkmış. Şimdi hamurumuzun şöyle havasını alıp şekil verme kısmına geçebiliriz.
Açması kolay bir hamur değil, değil mi? Çünkü içinde hava var ve oradan oraya oynuyor.
Evet, havayı çok da patlatmak istemiyorum. İçerisinde kalsın istiyorum. O yüzden çok da bastırmadan yavaş yavaş iterek açıyorum.
Tepsiye alınan pidenin üzeri için son şeklini elle verdikten sonra sıra üstünü süslemeye geliyor.
Bence en eğlenceli kısmı burası. Burada bir yumurtamız var. Yumurta sarımız. Bunun içine de bir yemek kaşığı yoğurt koyuyoruz. Parmak uçlarımızı bu sosa batırıp klasik bir pide şeklini vermeye başlıyoruz. Hamurumuz mayalı olduğu için pişerken de kabarıyor ve bu çizgiler gidebiliyor. Olabildiğince böyle bastırın. Yani eliniz alttaki tepsiye değsin.
Yumurtalı sosu tüm yüzeye sürdükten sonra çörek otu ve susamla süslenen pide fırına atılıyor.
Dışının çıtır, içinin de yumuşak olması için şöyle bir kase suyu buraya koyuyoruz.
yüz seksen derecede yirmi dakika pişirilen pide artık hazır.
on dakikada hamurumuzu hazırladık. Daha sonrasında bir buçuk saat yaklaşık mayalandırdık. Sonrasında da yirmi dakikada pişirdik.
Güzel görünüyor. Çok da güzel kokuyor. Herkese afiyet olsun.